Yani var ya, söylenecek söz yok arkadaşlar. Bakın dünkü videomda, yani daha önceki, bundan önceki videomda ne dedim? Kong Junior'ı dedim eşe atacağım. Kong Junior'ı eşe atacağım dedim. Ve arkadaşlar ertesi sabahında yani hayvanı kafası parçalanmış şekilde buldum. Bunlardan bir tanesi suçlu. Hangisi bilmiyorum. Yani şu anda gerçekten elim titriyor. Yani ilk gördüğümde zaten direkt yumruk attım gene duvara. Yapacak bir şey yok. Kafasını, beynini parçalamışlar arkadaşlar kuşun. Bir yıldır gözüm gibi baktığım kuş. Neredeyse bir yıl olacaktı. Bir yıl olmadı gerçi, o kadar değil. yedi aylık mı altı aylık mı neydi? Tam eşe atacağımız zaman sekiz aylık, yedi sekiz aylık zamanı kuşu parçalamışlar arkadaşlar. Yani anlayamıyorum derdiniz neydi? Bu kuş bu kümesin ağasıydı biliyorsunuz. İçlerinden bir tanesi bu liderliği arkadaşlar ele almış. Hangisi bilmiyorum. Yani bu kalıptaki bir kuşu parçalayacak kuş da öyle kolay değil. Jumbolardan şüpheleniyorum ama e, hiç belli olmaz arkadaşlar. Şunlar biraz kızgın. Dişilerle erkekleri ayırsak bile arkadaşlar burada birbirlerini yan yana göreceklerdi. Yani bu olabilir. Ama bir tel çekmeyi de düşünüyorum buna. Yani hiçbir sıkıntı yoktu. Anlayamıyorum. Oluyor arkadaşlar işte. Oluyor. Millet şey diyor yani işte yok işte sen fazla abartıyorsun, nazar falan değil. Yemin ediyorum nazar bazı insanlara her zaman diyorum haktır da bu. Bazı insanlara nazar fazla gelir arkadaşlar. Ben bunu yaşamım boyunca da gördüm. Bunu kendimi övmek ya da herhangi bir şey için söylemiyorum. Gerçekten arkadaşlar böyle. Biri bir şeye güzel desin, biri bir şeye bir halt olsun, anında elimden kayıp gidiyor. Ne diyeyim? Allah herkesin gönlüne göre versin. Olan Kong Junior oldu. Yine bir ne umduk ne bulduk olayı. Evet, maalesef bunu tahmin etmem gerekirdi ama dediğim gibi arkadaşlar, yani Kong Junior buranın ağasıydı, en baba kuşuydu. Hangisinin yaptığını bulamadım. Yani şundan da şüpheleniyorum biraz. Bu bayağı baskın bir erkek. Lakin arkadaşlar tam konduramıyorum çünkü hiçbirinin ağzında kan bulamadım. Yani peki bu neden olur? Biraz da bundan bahsedelim. Arkadaşlar aslında bu kuşların burada erkekli dişili bir arada ergene girmeleri iyi değil. Neden? Çünkü bir erkek kuş bazen arkadaşlar bir dişi kuşu beğenir. Tamam mı? Atıyorum mesela şu kuş. Nerede o? Yani atıyorum mesela şu kuş arkadaşlar bir kuşu beğendi diyelim.
Dişiye kur yapmak için ve dişiye arkadaşlar kendini kanıtlamak için bu tarz davranışlar sergileyebilir. Atıyorum bir tane kuşu gözüne kestirir, ona saldırmaya başlar. Hiçbir kuşu dişinin yanına yaklaştırmak istemez. Hiçbir kuşun onunla muhatap olmasını istemez. Yani kıskanır eşini. Muhabbet kuşlarında biliyorsunuz eş her şey demektir arkadaşlar bu hayatta. O yüzden de e, yani böyle saçma sapan olaylar olabiliyor ama olanın konga olması ve arkadaşlar bu olayın yani benim eşe atacağım zaman olmaları beni öldürüyor. Bu farkındaysanız devamlı oluyor. Ve arkadaşlar yani diyorum ya, bazısı diyor işte yok efendime söyleyeyim e, hastalıktır, carttır, hayvanın kafası parçalandı. Yani bu hastalık mı? Yani oluyor arkadaşlar. Niye şunlardan bir tanesinin başına gelmiyor da benim en sevdiğim ve omzuma gelen kümesimin maskotu olan kuşu oluyor. Arkadaşlar diyecek lafım yok. Yani bu yaşımıza kadar çok şey gördük bu konuda. İsteyen istediğini desin. Bunun olan tek bir olayı var. Enerji arkadaşlar. Enerji, nazar. Bu hak yani. Bunu her kimse inkar edemez. Yani ee, bir şekilde arkadaşlar inancın olmasa bile yani bu, bu gerçek, bir şeye siz çok üstüne düşerseniz hayvana bir şekilde negatif bir göz değiyor arkadaşlar. Acaba bununla mı kavga etti? Bakın bunda da yara var. Bununla mı kavga etti? He. Sen kızıştın tabii. Buranın en baba kuşu ben olacağım dedi. Ahmet'in hediyesi arkadaşlar bu kuşta. Olabilir. Bakın burnunda kan vardı, gördüm. Sanıyorum bununla girdiler ve maalesef Kong savaşı kaybetti arkadaşlar. Bak şimdi de onlara falan mı vuruyor? Yok. Hmm. Benim bu kuşu buradan ayırmam lazım arkadaşlar. Hissettim. Neyse. Dediğim gibi oluyor oldu. Artık yapacak bir şey yok. Ee, elden bir şey gelmez. Bir keşke olmasaydı ama oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Allah diğerlerine ömür versin. Ee, yani size de tavsiyem dediğim gibi arkadaşlar, ben burayı ikiye bölsem de zaten görecekler birbirlerini. Öyle bir sıkıntı var. Aslında görmemeleri lazım. Yani ben burayı uçma salması olarak averi gidiyorlardı yani böyle güzel bir şekilde. Ben şundan bekliyordum, bakın bu çok kızgın bir erkek. Gördüğünüz gibi bu yakışıklı. Ondan bekliyorum. Lakin arkadaşlar öbüründen olması kötü oldu. Dediğim gibi yapacak hiçbir şey yok. Ne demişler? Olmuşla ölmüşe çare yoktur. Olan oldu. Keşke olmayaydı. Ama oldu. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu da bize bir hayat dersi olsun artık. Ee, bazı şeyleri çok böyle sevdiğimizi göstermeyelim artık. Onu da anlamış değilim. Yani ne diyeyim? Oluyor. Evet.
Şu spank erkeğin gelince oldu ama bundan kesinlikle beklemem. Çok efendi bir kuş arkadaşlar. Gel oğlum gel. Şevket bunun eğitimli olduğunu söyledi ama kuş bana bir kere bile yaklaşmadı arkadaşlar. Bakalım başka omzumuza gelen olacak mı? Şu anda olmaz. Benim en cana yakın kuşum çünkü oydu arkadaşlar. Onlardı. Yapacak bir şey yok. Burada da böyle jumbolar takır takır büyüyorlar, olgunlaşıyorlar. Evet. İsteyen olursa arkadaşlar buradan mesela şu verilebilecek bir dişi. Onun dışında şu kuşumuz bakın damızlık oldu artık. dört aylık beş aylık oldu. İsteyene bu jumbo kırık gider. Uygun bir şekilde. Ee, üretime sokmayacağım kuşlar. Yani ona göre bende var çünkü fazladan. Evet. Neyse. Şimdi genel duruma geçelim. Arkadaşlar burada Texas eşleşmemiz güzel gidiyor. Kuşlar anlaştı. Birbirlerini seviyorlar. Yuvalık takmadım. İyice olgunlaşmalarını bekliyorum. Kızdırdıktan sonra takacağım arkadaşlar. Ee, bir ay bir dinlensinler. Burada dediğim gibi üzücü olay oldu. Yani üç yavrumuz kaldı ama maşallah o üç yavru da gelişiyor. İnşallah güzel güzel büyür. Hemen aşağıda benim favorilerim. Maşallah diyelim. Bunlar dışarıda tutuyorlar yavruları arkadaşlar artık. Çünkü hava çok sıcak. Bunlara ben de takviye yapmaya başladım. Bakın Gold Texas arkadaşlar. Silver Texas. Allah rızası için maşallah deyin arkadaşlar. Allah herkese baktığı gözle versin. Yani bunlar bizim geleceğimiz. Evet. Buraya arkadaşlar bu yeşili koydum. Bu yeşilimiz arkadaşlar burada kızışsın. Bu bir Texas taşıyıcı biliyorsunuz. Yanına Texas bir dişi atacağım. Kızışıyor şu anda. Bayağı bir cikir diyor, mikir diyor. Ee, inşallah bu kez güzel bir sonuç alırım bu kuştan. Biliyorsunuz daha önce kimle attık biz bunu? Eşek arısıyla attıydık. Olmadıydı. Ee, inşallah şimdi kendi zaten iyice olgunlaştı artık. Damızlık oldu. Kendi ayarında bir dişi koyacağım arkadaşlar. Burada arkadaşlar yumurtlamış bakın. Yere yumurta atmış. <laughs> Hem de yeni yumurtlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parlak daha yumurta. Şimdi atmış. İnşallah bunu bir an önce kardeşimiz alır. <laughs> Evet. Hemen buraya bakacak olursak bu da yumurtluyor arkadaşlar. Yumurtlalarını diziyor.
Bir dakika arkadaşlar. Bu da yumurtalarını diziyor. Güzel. Bunları satmayı düşünüyorum arkadaşlar. İsteyen olursa ya da bilmiyorum ya, dursunlar mı? Damızlık besler miyiz? Biraz kendine geliyor çünkü kuş. Yani şey oluyor. Büyüyor artık. İkinci dönem damızlığımız yok arkadaşlar. O kötü. Bunların yavruları çıkıyor. Bakalım. Bir tipe bakın. Siyah göz yok. Hepsi kırmızı bunların. Kaydırdıklarımdan bir şey çıkmadı daha. Ya bir rainbow yakalasaydık iyiydi. Ha, onu diyeceğim. Birazdan göstereceğim. Bir saniye. Bir dakika. Burada arkadaşlar yavrularımız büyüyor. Gördüğünüz gibi burası ino kaynıyor. Şu ışık devamlı sönüyor. Beni çıldırtıyor. Hah, onu diyeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Aha şurada. Burada bir rainbow yakalayabiliriz arkadaşlar. Şu arkadaki inşallah rainbow'dur. Hadi hayırlısı bakalım. Çünkü buraya kaydırdım mı kaydırmadım mı tam hatırlamıyorum. Evet. Bu takımlar zaten klasik benim. Leswing takımlarım. Bu kuşumuz yumurtlamak üzere arkadaşlar. İnadını yendi. Şunlar inatta. Bunlar sanki üremeyle hiç alakaları yok gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Leswing'in adı var. Burada papağanlarımız gelişiyor. Gidenler oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İsteyen olursa e, buradan bir erkek iki dişi verilir arkadaşlar. Diğerleri damızlık kalacak. Evet. Daha da bir sürü korpus gelecek inşallah. Burada arkadaşlar yeni yavrularımız büyüyor. Bakın bunların hepsi verilecek. Haberiniz olsun. Kirpi kafa bunlara babaannelik yapıyor. Şu kuşumuz iyileşir gibi oluyor. Biraz daha ama şeyi var. Ama neşesi yerine gelmeye başladı. İnşallah gelir. Evet. Hemen burada Texas çetesi. Bunlara banyo verdim arkadaşlar. Banyodan sonra bir uyukladılar. Herhalde rahatladılar mı? Ne yaptılar? İyi oldu banyo olmaları. Evet. Maşallah dinleniyoruz. Burada arkadaşlar şu anda Toruk millete yemek kusuyor yavrularına. Hiç uğraşmayalım. Burada arkadaşlar büyüyen forpilerimiz var. Anne ve üçü bebeği.
Muhaveler inadım inat demeye devam. İnadım inat. Benim de inadım inat lan. Buraya bir eşleme yapabilirim. Forpus'a doğru gidiyorum arkadaşlar vallahi. Hı. Çıkmış acaba yumurtladı mı? Bu kadar hızlı yumurtla. Oha! Kuşa bak. Rüzgar hızında yumurtlamış arkadaşlar. Yatıyordu sabah. Yani şimdi yatıyordu. Çıkmış. Rüzgar hızında yürüyen kuş. Evet. <laughs> Evet, bu erkeğimize de banyo verdim arkadaşlar. Bu da yıkandı. Paklandı. Yakında eşini atacağım. İnşallah gene kavga etmezler. Bunlar yumurtlayacak arkadaşlar. Çok az kaldı yumurtlamalarına. Hiç bakmayacağım portuslar. Şu aşağıdakine hala besleme içgüdüsü gelmedi. Ben besliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani kursağı doluysa benim sayemde doluyor hayvanın, hayvanların. Ama iyi de besleniyorlar. İnşallah böyle böyle annemiz bir şeylerin ne olduğunu anlayacak. Hadi hayırlısı diyelim. En azından bakımlarını yapıyor. O da bir şey. Kakalarını yaptırtıyor. Yani temizliyor. Burada rainbow'umuz yalnız. Yeşil rainbow'umuz. Burada da violet rainbow'umuz yalnız arkadaşlar. İnşallah dişiler bulacağız. Size diyecek lafım yok. Gerçekten yok. Kümesin en inatçı ikilisi. Muhavelerler de bunlara bir değişiklik yapacağım galiba. Yukarıda bir eşleşme yapacağım. Bu Vampirina ile Amerikan Yellow Ömer hocam istedi. Onu ayıracağım. Bunların yavruları büyüyor. Maşallah diyelim. beş tane mi altı tane mi neler? Kaç kişiydiniz siz ya? altı mıydınız? beş miydiniz? Bir tane eksik var sanki. Ha? Küçük bir tane eksik gibi ama anlamadım. Arkaya falan mı kaçtı? Olur arkadaşlar. Aha bak, bizde bu şans varken her şey olur arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Haberim olmasa o orada sıkışıp ölecek. Haberim olmasa bak bu yavru orada sıkışıp ölecek. Buna ne diyorsunuz? Yani bu bunlar garip şeyler arkadaşlar. İnsan artık çıldırası falan geliyor ya böyle şeyleri görünce. Sinirlenmemek elde değil yani. Siz bu kadar emek verirken böyle saçma durumlardan yavruların ölmesi insanı delirtiyor arkadaşlar. Kimse şey yapmasın yani, sakin olayım diyorum ama gerçekten üzülüyorum ya. Evet. Bu aşağıda da arkadaşlar hayatını bana borçlu bir <laughs> kuş var. Bunu ben elimle besledim. Sonra anne babaya kendi içgüdüleri geldi. Lakin arkadaşlar anne baba bunu beslerken kalan dört beş tane mi ne yumurtayı ekarte etti. Yani bir yerden yakalarsanız bir yerden kaçar. Bu işte böyle.
Bunlara dediğim gibi bir talaş koyacağım. Öyle deneyeceğim. Böyle hiçbir şey olduğu yok. Hayvan yuva malzemesi taşımaya çalışıyor. Adelay kızgınlıktan arka tüylerini yoldu. Görüyorsunuz. Bakalım bir yerlerden bir şeyler gelecek gibi. Hemen sevdalara geçecek olursam. Bunlar yumurtladı, yumurtlayacaklar. Kıçı şişti bunun. İnşallah güzel yumurtlar. Buraya yavruları göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavrularımız rezerve edilir. Haberiniz olsun. İsteyene gider. Evet. Bunlar da böyle yuvalıkta. Bunların yuvalığını sökeceğim yalnız. Ee, dişinin şu anda çünkü üremeyle uzaktan yakından bilgisi yok arkadaşlar. Ee, yuvalık da gereksiz. Hatta şu anda şuradan alıvereyim hemen. Gerek yok. Kendilerini paralamasınlar. Biraz hava alsınlar. Evet. Maşallah. Evet, durumlar böyle. Günün kombosu maalesef Kong Junior oldu. Arkadaşlar bu soyu herhalde devam ettiremeyeceğim gibi geliyor. Bilmiyorum. Ya Allah büyük. İnşallah olur. Ee, yapacak bir şey yok yani artık e, sabrım tükendi. Yani beğendiğim kuşu sonuna kadar getiriyorum. Maalesef ölüyor. Yani artık insan iyice çığırından çıkıyor arkadaşlar böyle durumlarda. Gerçekten bugün çok üzüldüm. Allah daha kötü şeyler vermesin tabii ki ama yani ne bileyim ya. Parmağıma falan geliyordu. Duygusal bir bağımız vardı işte, şunun gibi bir şeydi. Bu soydan gerçekten hayatta kalan ve üreyen tek kuş, aha bu kız, bu dişi. Herhalde arkadaşlar bu soyda bir uğursuzluk var. Devam ettirmenin bir mantığı yok gibime geliyor. Elimde bayağı da dişiler falan var. Ee, başka soylardan. Babacan'ın soyu şunlar falan. Yani e, hayırlısı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu da deli maviyle mi eş olmuş? Bu şey arkadaşlar bakın şimdi mevzuya ısınmaya başladım. Bakın Kong Junior şu sarı kuşla eş olmuştu arkadaşlar. Kuşu ele geçirmiş bu. Deli mavi galiba katil olan deli mavi gibime geliyor. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Çünkü dişiyi ele geçirmiş. Şimdi kavgayı nerede o? Burada bir yerdeydi. Kavgayı öteki Ahmet'in kuşla yapsaydı kuş belki dişiyle o eş olurdu. Ama bakın bu mavi deli mavi eş olmuş. Olmadı.
Psikopatsın deli mavi. Evet. Neyse arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Videoma bir like atarsanız da sevinirim. Yorumlarınız benim için değerlidir. Lütfen yorum atarak destekte bulunun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.